Ne Ramazan? Boşu boşuna konuştu işte.
Kolay gelsin. Diyorum üsttekileri topladınız. Toprağın altındakileri mi arıyorsun?
Para arıyor para.
Para mı arıyorsun, define mi? Adamın toprağını idik didik ettiniz. Define bulacağız diye.
Ağaçlardan para döküldü de Almanya'da para topluyor.
He, aşağı düştü onlar.
Almanya'da para kazanmak kolay.
Belli belli halinden. Ağzın burnun buz kesmiş soğuktan. Neyse her şey şakaydı. Hiçbir yerden bir şey çıkmıyor. Herkes de zaten bunu biliyor. Biz sadece burayı ben çok istedim bir köy evi alalım diye. Eşimle birlikte onu da biraz zorlayarak aldık burayı. Şimdi de burayı biraz arkadaşların yardımıyla, biraz kendi çabamızdan adam etmeye çalışıyoruz. Ama bahçe çok harap durumdaydı. Toplayabilirsek belki ileriye doğru bir şeyler yapılabilir. Bana ilginç geldi burası. Biraz terk edilmiş harabe gibi bir yer ama zamanla düzeltileceğine inanıyorum. Zaten düzelttikçe de yavaş yavaş paylaşırım, çekerim. Yani burada da bazı şeyler kendi kendine gelişmiyor. Gene de bir emek istiyor, çaba istiyor. Buranın eski sahipleri ölünce, kimse de ilgilenmeyince burası bir köy evi ve çabuk haliyle çöktü ve harabe bir hale geldi. Düzeltebilirsek düzelteceğiz. Şu anda şu durumda bahçesi. Ama ilerleyen zamanlarda biraz emekle düzelteceğimize inanıyoruz. Şöyle de bir avlusu var. Şurası da ev. Zamanla size evin içinde çeker, gösteririm, gönderirim. İyi mi ettik, kötü mü ettik bilmiyorum. Hayırlısı diyelim sevgiyle.